Arkadaşlar, ünlü hukukçu Hans Kelsen ilk defa hukuk kurallarını derece, kuvvet ve bağlayıcılığına göre ekranda gördüğünüz gibi piramitsel bir şekilde hiyerarşik sıralamaya tabi tutmuştur. Biz bu hiyerarşik düzene normlar hiyerarşisi, diğer bir adıyla hukuk düzeni piramidi adını veriyoruz. Bu düzen içerisinde bulunan bütün hukuk kuralları geçerliliğini üzerinde bulunan başka bir hukuk kuralından alır. Örneğin yönetmelikler geçerliliğini kanunlardan alır. Kanunlar ise geçerliliğini anayasadan alır. Bu hiyerarşik düzenin en üstünde anayasa yer alır. Anayasanın altında yukarıdan aşağıya doğru sırayla temel hak ve hürriyetlere ilişkin milletler arası anlaşmalar, bunun da altında kanunlar, milletler arası antlaşmalar, olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnameleri, eski dönemden kalan kanun hükmünde kararnameler, örf ve adet hukuku kuralları, bunun da altında içtihatları birleştirme kararları, sonra Cumhurbaşkanlığı kararnameleri, bunun altında idare hukukunda içtihat, sonra eski dönemden kalan tüzükler, yönetmelikler ve adsız düzenleyici işlemler ve son olarak bireysel işlemler yer alır. Hukuk devletinde en üstün ve bağlayıcı hukuk kuralları anayasal kurallardır. Diğer hukuk kuralları anayasaya aykırı olamaz. Şimdi bizim normlar hiyerarşisinden çıkarmamız gereken bazı sonuçlar var. Şimdi bu sonuçlara bakalım. Arkadaşlar, öncelikle bu hiyerarşiye göre alt basamakta bulunan norm üst basamakta bulunan norma aykırı olamaz. iki. Alt basamaktaki norm ile üst basamaktaki norm kaldırılamaz veya değiştirilemez. üç. Üst basamaktaki bir norm alt basamaktaki norma uygun olmak zorunda değildir. Ve son olarak üst basamaktaki bir norm ile alt basamaktaki norm kaldırılabilir veya değiştirilebilir. Evet arkadaşlar, normlar hiyerarşisi hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Bu konu hakkında sorularınız varsa yorum kısmına veya sosyal medya hesaplarımdan sorabilirsiniz. Kanalımı sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.